Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Bugün yine sizlerle. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Samsunspor'un alt ligden zirveye doğru bir yolculuğunu inşa ediyoruz. Altyapı oyuncularıyla, genç oyuncularla birlikte Samsunspor'u zirveye taşıyacağız. Öncelikle arkadaşlar bizim forvette bir ihtiyacımız olabilir Dimata ile alakalı. Ama ben burada ilk öncesinde arkadaşlar buraya Nano'yu koyacağım. Sağ kanat bek olarak maçlarımıza geçelim. Ve buradaki maçlarımızı arkadaşlar yalnızca hücum olarak oynatacağız. Samsunspor kontrol arkadaşlar maçın ilk pozisyonu ve 1-0 gerideyiz bu arada. Abi Ençam'la gidiyoruz. Abi sağ kanat bomboş diye gördüm. Evet, Emre Kılınç gitti. Emre çok iyi bıraktı. Ercan Kara vurdu. Olmadı. Ercan. Ah oğlum ya, defansa çarptı. Volayla birlikte serbest vuruş kullanıyoruz. Şatka. Abi bıraktı Dimata'ya. Oo Dimata ne yaptım? İlk maçımıza göre çok etkisiz bir performans oldu. Mağlubiyetle başladık. Aa, Fofana gitti arkadaşlar. Morik Fofana gitti. İlk bölümdeyken transfer listesine koymuştuk. Ve Morik Fofana Karagümrük'e gitti 1.2'ye. Hala transfer teklifleri geliyor. Bu bizim için iyi haber. Mustafa Tan'ı onayladık. Berhan Deniz'e Salford City'ye göndermek mantıklı gibi duruyor. Ya da Colchester United'a göndermek mantıklı duruyor. Alem Öztürk. Abi gönderebiliriz. 30 yaşında çünkü. Ben göndermeyiz diye düşünüyordum ama altyapıdan sol ayaklı bir stoper çıkarırsak Alem Öztürk bu takımda fazla oynayamaz. Genç oyuncularla birlikte arkadaşlar başarıya ulaşmamız lazım. Ve arkadaşlar ikinci maçımız başladı. Samsunspor tek başına koşuyor diyor. Abi yanımızda adamlar var mı? Var abi, güzel. Sakin. Attın abi önüne Dimata'nın. Şimdi Dimata. O da bıraktı Muja'ya. Muja vurdu ve gol. Çok iyi abi, çok iyi. Attı Muja. Samsun 1-0 önde dakika 16'da. Samsunspor için serbest vuruş diyor. Topun başında Ençam var. Oo, tribünlerde Meksika dalgası var. Ençam'ın mı daha iyi? Evet. Ençam'ın daha iyiymiş. Ben şöyle bir serbest vuruş kullanacağım. Sanki gol. Yok abi. 1-0 aldık arkadaşlar. İlk maçımızda 1-0 kaybettik. İkinci maçımızdayken de 1-0 yendik. Ve üçüncü maçımıza geçeceğiz. Ama üçüncü maçımıza geçmeden öncesinde illaki ayrılanlar olur gibime geliyor. Kim gidiyor? Suzumski olabilir. Evet. Konyaspor'a o da gidiyor. Samsunspor Utrecht maçı. Utrecht'in şu anda 6 puanı var. Osman Çelik de gidiyor.
Mustafa Tan'mış galiba. Yo abi, Osman Çelik olması lazım. Kıvırcık saçlıydı. Evet, Osman Çelik. Ve Mustafa Tan da gitmiş. Alem Öztürk de gitmiş. Güzel. Abi bize paralar geliyor. Altyapıya önem var bu bölümde. Üçüncü bölümde arkadaşlar Süper Lig maçlarımız başlayacak. Bu bölümde Avrupa Enternasyonel Kupası ile birlikte maçlarımızı yapıyoruz. Soner Aydoğdu'nun da mevkisini değiştirelim. 32 yaşında bizim için kaptan denilecek bir adam diyebiliriz. 68'den 70'e geldi. Evet arkadaşlar, Samsunspor'la birlikte ilk maçımız diyebiliriz. Attık Dimata'ya. Dimata da bıraktı Emre Kılınç'a. Emre Kılınç güzel bir orta. Muje'ye doğru olmadı. Şatka. Şatka. Van Drongelen. Allah, nasıl geçti adam. Flamingo. Oğlum Flamingo şey değil mi? <laughs> Hayvan değil mi? Adamın adını koymuş ailesi. Almamız lazım. Hayır abi. Helal olsun Şatka. Çok iyisin. Bir de uzaklaştırdığında harikasın. Aldık topu. Muja'yla Ençam paslaşması orada. Of Muja neler yapıyorsun öyle. Ercan Kara. Şimdi bıraktı Ençam'a. Ençam gitti. Ençam sağına çekti. Plasesi ve gol. Ençam. 10 numaralı formasıyla ben buradayım diyor. Ençam. Van Drongelen alamadı orada kafayı. Olsun abi. Şatka alamadık. Van Drongelen yaptırma. Okan Koçuk. Emre Kılınç. Çok iyisin. Abi bıraktın. Flavien Tate. O da bıraktı Dimata'ya. Dimata bıraktı Ercan Kara. Ercan Kara çekti sağına. Orada bir koşu var Emre Kılınç'tan ama geçmedi o top. Zaten 1-0 öndeyiz. Atarız ikinci golümüzde, keyfimize bakarız. Dimata çekti. Çok iyi de bıraktı abi Emre Kılınç'a. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Emre Kılınç pazar gönderdi. Ortasını da açtı. Şimdi Tate'e doğru olmadı. Ençam kafayı vurdu. Abi kime be ya? Şatka'dan bir uzun top Ercan Ençam'a doğruymuş. Ençam. Ençam şimdi bıraktı Dimata'ya. Dimata sert vuruş. Kaleci. Abi Emre Kılınç'ın ortasıyla bir gol gelir. Ercan Kara. Üf, abi hissediyor musun ya? Ercan Kara 99 numarasıyla. Abi mükemmelsin ya. Çok iyi bıraktık Flavien Tate. Şimdi bıraktık Dimata. Dimata da bıraktı Ercan Kara. Ercan Kara aldı o topu. Sol ayağında vurdu. Kaleci orada bol alır. Abi bol alır. Sakin. Sakin, bol alır. Abi dedik. Oyuncuya güveneceksin. Drongelen.
Kimsenin koşu yok derken orada bir Muja'nın koşusunu gördüm. Muja ilerledi. Muja. Şimdi bıraktı Dimata'ya. Abi geçmedi ki top ya. Abi şimdi Emre Kılınç'a. Emre Kılınç bıraktı Muja'ya. Çok iyi. Ah direkt. Orada direkt mi olur ya? Oraya kim koydu oğlum direği? Şimdi Ercan Kara. Ercan. Ercan orada bir Muja'nın koşusu var. Aldı Muja. Bıraktı o da Ercan Kara'ya. Çok iyi paslaşmalar. Hazır mısınız? Gol geliyor. Emre Kılınç. Güzel bir orta. Kafa vuruşu. Hazır mısınız lan bu kez? Bak gol. Kesin gol. Emre Kılınç. Güzel orta. Ercan Kara. Ercan Kara. Attı golünü bu kez. 3-0. Ve 3-0 bu maçımız da bitti arkadaşlar. Kornerlerden çok fazla da gol görebilirsiniz. Kornerlerden gol atmayı seviyorum. Avrupa Enternasyonel Kupası'na bir bakalım. İkinci sıradayız. Ama lider de diyebiliriz kendimize. Zaten aynı puandayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Sevinirim. Üçüncü bölümümüzde Süper Lig maceramız başlıyor arkadaşlar.